Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. İtus salate ve aleykumus sekine fesallu ma adraktum vakdu ma sebakakum. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı izam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar rıdvanullahi teala aleyhim ecmainin bil cümle ahirete irtihal eden mümin ve müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, kendisinden feyiz aldığımız, ilim hasrettiğimiz üstazlarımız, meşayih efendilerimizin, bu cami-i şerifi yapanların, bugüne kadar gelmesine emeği geçenlerin, bu cami-i şerifte güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin ve müminatın, hazırun ve dersimizi dinleyen cemaat kardeşlerimizin, geçmişlerin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İtus salate ve aleykumus sekine. Ey müminler, Müslümanlar, namaza vakarla, sekinetle gidin. Cemaate, camiye giderken vakur olun, sekinetle gidin.
Sanki dağlar yavaş yavaş yerinden oynuyormuş gibi öyle vakarınızla gidin. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin böyle vakur olacağına işaret edilmiş. Furkan suresinin 63. ayetinde ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâmâ. Allah'ın, Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakarla yürürler. Ağır ağır, mümine yarışır şekilde sekinetle yürürler. Orada da işaret edildiği gibi müminler camiye giderken diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, koşmayın, koşmayın ve la tehervelu, koşmayın. Eğer namaz kaçacak diye böyle yapıyorsanız yanlış. Mümin vakur olur, sekinetle yürür. Mümin böyle sanki dağlar yürür gibi ağır ağır gider. Ona bu yaraşır. Acelecilik ona yaraşmaz. Cemaatten kaçırdığınız olursa onu kaza edersiniz. Yetiştiğinize tabi olursunuz. Böyle namazı kaçıracağım diye koşmayınız, koşmayınız. Neden diyeceksin sen tabii. Bir mümin cemaatle namaz kılmak üzere evinden çıktığı andan itibaren evine dönene kadar başka hiçbir maksadı yok. Sadece camide, cemaatle bir namazı, kendisine farz olan bir namazı kılmak için evinden çıktığından evine dönene kadar ibadet halindedir. Her adımına 10 hasene yazılır ve 10 günahı affolunur. Ve cemaate devam eden müminler imanla göçer. Ve cemaate devam eden mümin kimsenin hiçbir kimse Müslüman olmadığını söyleyemez. Cemaatle namaz kılan bir kimseye kafir diyen kendisi kafir olur. Cemaatle namaza gitmek farz-ı kifayedir. Bir memlekette hiç kimse camide cemaatle namaz kılmasa, gitmeseler o memlekette Müslüman demek gerekmez. Cemaat bir memleketin Müslüman memleketi olduğunun alametidir. Şiarı İslam'dandır. Ezan da böyledir, minarede böyledir, camide böyledir. Camide cemaatle namaz kılmak da bir memleketin Müslüman memleketi olduğunun alametidir. Onun için bu gibi maksatlarla Allah'ın rızasını kazanmak, imanla göçmek, Sevap kazanmak maksatlarıyla camiye, cemaatle namaz kılmak üzere evinden çıktığın andan itibaren dönene kadar namaz halindesin, ibadet halindesin. Sevap yazılıyor. Namazda koşulur mu? Namazda nasıl olunur? Huşu ve hudu ile namaz kılınır. Vakur olunur, sekinetle namaz kılınır. Huşu ve hudu namazın güzelliklerinin kazanılması için gerekli olan şartlardandır. O nedenle camiye giderken de ibadet halinde olduğunuza göre koşmayınız, aceleci olmayınız, vakur olunuz buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sen diyeceksin ki efendim Cuma suresinde Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, izâ nudiye lis-salati min yevmil cumu'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Ey müminler, cuma günü, cuma ezanı okunduğu zaman hutbeyi dinlemeye koşun diyor Allah. Sen de koşmayın diyorsun. Oradaki fes'av hervele yapın, koşun anlamına değil. Alt tarafında izah ve zerul bey'. Alışveriş yapıyorsanız kapatın kasayı, kapatın masanızı, cumaya gidin, gitmek zorundasınız. Başka işle meşgul olmayın, başka işleri terk edin anlamınadır. Yoksa zap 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 koşma anlamına değildir. Acele gidin, başka işle meşgul olmayın anlamınadır. Bu emir dolayısıyla İslami açıdan Cuma günü, Cuma namazına gitmek farzdır. Farz-ı ayındır cuma namazı. Cuma namazı saatinde, yani hutbe ve iki rekat farz cuma namazı kılınırken başka zaman mubah olan şeyler yasak olur. Allah emrediyor, camiye diyor. Ticaret yok diyor. Ticaret yok diyor. Karı koca ilişkisi bile yok diyor. Bırak onları, camiye koş diyor. Burada koştan dediğim gibi bildiğimiz koşma değil, acele bırak işini onlara git demektir. Buna dikkat edeceğiz. Tabii şimdi bunu söylerken bütün ihtimalleri düşünebildiğimiz kadar onları da söylememiz lazım. Ben hastanede nöbetçiyim. Ben şurada şuyum. Tamam, zaruri şeylere bir şey demiyoruz. Normal gidebilecek olanlara söylüyoruz. Onlara farz-ı ayındır. Onlara farz-ı ayındır.
Ya gidemiyorsa ne olacak hocam? Cuma'ya gidemeyen ne yapacak? Bir mazereti sebebiyle Cuma'ya gidememişse onun yerine öğlen namazı kılar. Bir mazereti diyorum. Mazereti sebebiyle Cuma namazına gidememişse bir kimse, bir erkek tabii, kadınların cuma namazına gitmesi farz değildir. Giderlerse geçerlidir. Ama erkeklere farzdır. Gidememişse özür dolayısıyla öğlen namazı kılar. Onun için öğlen namazı kılınca da Allah ona niye gitmedin demez, özrü var çünkü. Evet, buradaki fes'av koşun anlamına değil, başka işleri bırakın, camiye gidin, cumaya gidin anlamınadır. Yoksa Resul-i Ekrem'in şu söylediği, namaza giderken aleykumus sekine, vakur olun, vakur vaziyette gidin, koşmayın. Mümine ağırlık yaraşır, böyle vakar yaraşır, hafiflik yaraşmaz. Mümin böyle ağır, değeri çok olan insandır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fasallu ma adraktum. Camiye vardınız, birinci rekat kaçmış. Şimdi burada da bir açıklamalar yapmak durumundayız. Kıyamet gününde camiye erken gitmiş, cemaatle namaz kılmaya erken gitmiş, ezanı namazı beklerken camide dinlemiş adamın yüzü güneş gibi parlayacak. Mahşerde bütün insanın içinde güneş gibi parlayacak. Hadis-i şerif var böyle. Yolda giderken ezan okunmuş. Ezanı yolda giderken dinlemiş. Ay gibi parlayacak. Abdest alırken ezanı duymuş. Yıldız gibi. Ondan sonra gittiyse yine cemaat sevabı kazanacak. 1'e 25, 1'e 27 en azından. Ama şu güneş gibi parlama, ay gibi parlama, yıldız gibi parlama faziletlerini kaybeder. Emekliysen, işin yoksa erken camiye git. Camide otursanız, konuşmamak kaydıyla, bekleseniz, başka bir şey söylemeseniz bile namaz kılıyormuş gibi melekler o mümine dua eder diyor. Allah'ım bu kulunu affet derler diyor. Bu öyle bir güzel duadır ki melekler günah işleme imkanları olmayan temiz yaratıklardır. Temiz ağızlardan edilen dualar da geçerli olur. Melekler affet bu kulunu dediklerine göre camiye erken giden müminlerin günahları affolunur. Onun için işin yoksa Emekliysen, müsaitse durumun, camiye erken git. Böyle kalma, bir de bu faziletleri kazanırsın. Bu faziletleri kazanırsın. Bu konuda ağır hükümler de var. Ağır hükümler de var. Hadis-i şerif var. Bir mümin ezan okunmuş, ezan okunmuş, hiçbir özrü yok. Tembellik, başka bir şey yok, özrü yok. Ezan okunduğu halde camiye gitmemişse cemaatle namaz kılmaya, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı Abdullah Mesud diyor ki, keşke kulağına erimiş kurşun, hani kurşunu eritiyorlar, döküyorlar ya, o sert kurşun ısıtınca belli bir hararet derecesine ulaşınca eriyor, su gibi akıyor. Aha böyle diyor, kulağına kurşun akıtsa da sağır olsaydı da duymadım ya Rabbi deseydi böyle hesap verecek diyor. Kulağını sağır etseydi daha iyi olurdu diyor. Abdullah İbni Mesud. Evet, Abdullah İbni Mesud sahabenin en alimlerinden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin daha ağır ifadeleri var. Camide ezan okunduğundan cemaate gitmeyenlerin diyor, niyetlendim ki imamlığa başkasını geçireyim, gideyim evlerini başlarına yıkayım, evlerini yakayım diye ciddi olarak düşündüm diyor. Cemaate devam bu kadar önemlidir. Efendim camideki hoca şudur budur, şunusu var bunusu var. Sen camiye git, oraya eksikli olanı tayin eden adam düşünsün, hesabını versin. Sen camiye gittin mi 27 kat sevap alacaksın. Senin namazın garantili geçerli olacak. Vebalini o hoca eksik kıldırıyorsa, şimdi hepinizin namazınızı bana soracak Allah. Eksik kıldırdıysam. Cemaate gitmenin böyle bir avantajı da var. Bu kaçırılmaz. Müsait olanlar için. Evde okusanız elhamı düzgün mü okudun? İnna atayne'yi düzgün mü okudun diye soracaklar yarın. Kur'an güzel, güzel okunması lazım. Tecvidinde mi okudun, okumadın mı diyecekler. Çünkü kıraat namazın farzlardan birisi. Ama gittin imama, uydum şu imama dedin mi, farzın garantili hesabını hoca verecek. Bu yönden de cemaate gitmek lazım. Kaçırmamak lazım. Cemaati kaçırmamak lazım. Evet, hadis-i şerifte var. Sallu halfe kulli berrin ve facir. İyi kötü mümin güzel okuyor mu? Namazı geçerli okuyuşu var mı? Bilgisi var mı? İyi kötü herkesin arkasında namaz kılın. Herkesin arkasında namaz kılın diyor Peygamberimiz. İmam-ı Azam da Fıkıh Ekber'inde bu hadisi almıştır. Onun için efendim kaşı eksik, burnu şöyle falan deme imamlara. Sen git gören cami, kızmış camide.
Gitmiyor. Ya cami imamın evi değil ki, Allah'ın evi. Allah'a mı küsüyorsun? Niye gitmiyorsun camiye? Evet, sen cemaate her halükarda git. Onun görevlisi var, amiri var, onu kontrol ediyorlar, sorumlular onlar. Sen gitmekle yükümlüsün. Gidersen böyle avantajları var. Giderken de erken git, koşa koşa gitme. Aleykumus sekine vakur olun diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bu vakar namazda olması lazım. Sallana sallana namaz kılınmaz. Kaşına kaşına namaz kılınmaz. Namazda huşu, hudu gerekir. Bağıra çağıra namaz kılınmaz. Namaz Allah'ın huzuruna çıkmak demek. Allah'ın huzurunda, Yaradan'ın huzurunda bağırılır mı? Sağır mı Allah ki neye bağırıyorsun? Sanki bilmem akrep sokmuş gibi. Böyle Kur'an'ın anlamını düşüne düşüne Allah'ın huzurunda olduğunu bile bile hiç böyle sağın solun oynamadan gayet ciddi, vakur bir duruşla namazı kılmak lazım. Namazı kılmak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdayken kaşınan, sağını solunu oynatanlara Peygamber Efendimiz önünden gördüğü gibi arkasından da görüyordu. Ne oluyor size dedi namazdan sonra. Güneşte kalmış beygirler gibi kafanızı sallayıp duruyorsun sineği kovalamak için. Ne oluyor size dedi. Böyle çıkıştı. Namazda böyle vakur olunur. Namaza giderken de namaz ibadet içindeyiz ya, aynı şekilde vakur olacaksın. Namaz kılıyormuş gibi ağır ağır gideceksin. Ağır ağır gideceksin. Vardın, vardığın andan itibaren hemen imama uyacaksın. Çünkü namaza ne kadar erken imama uyarsan namazda, tabii o Allahu Ekber demeden de uyulmaz. İmam daha Allahu Ekber demeden Allahu Ekber demiş adam. Ondan sonra imam demişse bu adam imama uymamış oluyor. İmam daha başlamadı ki. İmam yok ki ortada. Buna da dikkat edeceksiniz. O Allahu Ekber dedikten sonra niyet ettim işte öğlen namazının farzının edasına uydum. Şu imama Allahu Ekber diyeceksiniz. Ondan sonra uyuyacaksınız. Çünkü imam o zaman var. Buna da dikkat edeceksiniz. Geldiniz mesela, geldiniz. Birinci rekatın secdesine gitmiş. Kalksın da uyuyayım demeyeceksiniz. Ne kadar erken uyarsanız o kadar makbul. Hemen Allahu Ekber deyip doğru secdeye gideceksiniz. İmama secdeye katılacaksınız. Ama imama ayaktayken, rükûdayken yetişirseniz o rekatı imamla beraber kılmış olursunuz.
Rükudan sonra yetişirseniz gene uyacaksınız ona. Gene fazileti var. Fakat o rekatı imamla beraber kılamamışsınızdır. Kılmadınız. Ne yapacağız yani? O soluna selam verirken Allahu Ekber deyip kalkacağız. Birinci rekatı kaçırdıysak, birinci rekatı ne var namazda? Sübhaneke var, Eûzü var, Besmele var, Fatiha var, Bizamm-ı Sure var. Bunları aynen eda edeceğiz. Çünkü imamla beraber üç rekat kıldık ama bizim açımızdan neyi kaçırdık biz? Birinci rekatı. Bak öyle diyor. Kaçırdığınızı kılarsınız, ödersiniz diyor. Neyi kaçırdık? Okumayı da kaçırdık. Rekatı da kaçırdık. Neyi kaçırdıysak onu kalkıp eda edeceğiz. Şimdi bir misal daha verelim. Bu konuyu açalım. Akşam namazına geldiniz. İmam son rekatta, siz de ona uydunuz. Son rekatta. Uydunuz, rükûda yakaladınız. Birinci rekat tamamladınız. Soluna selam verirken, neden soluna selam verince kadar bekliyoruz? İmam yanılmış olabilir. Secde-i sehvi yapacak. Çünkü sağına selam verdikten sonra soluna selam vermeden yanılma secdesiyle tamir edecek namazı. Onun için bekliyoruz onu ki böyle bir şey yaparsa biz de katılalım diye. Çünkü imamın namazına uyduk artık. Onun bandına girdik. Ona uymazsak olmaz. Onun için bekliyoruz. Bak soldan selam verince ha anladık ki namazı tamam. Yanılma secdesi yapmayacak. Allahu Ekber deyip kalkacağız. Neyi kaçırdık? Ondan başlayacağız. Şimdi akşam namazının son rekatını kıldık. Birinci rekatı kaçırdık. İkinci rekatı kaçırdık. Şimdi kalkacağız. Sübhaneke, Eûzü, Besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure, rüküye gideceğiz. Semiallahu limen hamde, secdeye gideceğiz. İki secdeyi tamamladıktan sonra Allah'a kalkacağız mı? Oturacağız mı? Evet. Rekat sayısı bakımından biz bir rekat kıldık. Rekat sayısı bakımından bir rekat kıldık. Namazın ikinci rekatında oturulur değil mi? Öyleyse oturacağız. Çünkü biz ikinci rekatı kılıyoruz rekat bakımından. Fakat okuyuş bakımından Sübhaneke'yi kaçırdık. Eûzü, Besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure'yi onları okuyoruz. Ettehiyya, ikinci oturuşta ettehiyyattan başka bir şey okunmaz. Kalkıyoruz, Besmele çekiyoruz, Fatiha, Zamm-ı Sure okuyoruz, tekrar oturuyoruz. Üç defa oturmuş oluyoruz. Üç defa oturmuş oluyoruz. Evet, böyle hangisini yetiştiyseniz onu tamamlayınız. Kaçırdığınızı kaza ediniz, ödeyiniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifin anlamı bu. Evet. Cuma cemaatine gitmek farzdır, farz ayındır.
Mutlaka herkes gidecek farz-ı ayın. Diğer cemaatlere farz-ı kifayedir diyor Hoca Efendi. Tabii Hanefi fıkhında alimler, birçok alimler var. Farzdır diyen, cemaatte namaz kılmak farzdır diyen onlara katılmış bu. Sünnettir diyenler de var. Sen böyle durumlarda garantilisini yapacaksın. İşin yoksa cemaate gideceksin. Hocalar birbirleriyle farzdı değildi diye tartışsınlar. Sen garantilisini yap. Ona göre cemaate devam et, devam et. Evet. Bu hadis-i şerifi Ebu Davud, Ebu Hureyre Hazretlerinden nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Allah bizi akıllılardan eylesin. Güzel müminlerden eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu nurlu sözlerini kendine rehber edinerek hayatında Peygamber Efendimizin sünnetlerine uygun yaşamayı, Efendimizin şefaatini, sevgisini kazanmayı nasip eylesin.